Rusty, Sodor Adası'nda dağlardan geçen demiryolu hattını onarır. Küçük dizel rayların, tünellerin ve köprülerin çalışır durumda olduğunu kontrol eder. Bir gün Rusty eski tahta köprüden geçiyordu. Rayda derin bir çöküntü hissetti. Rusty'nin makinisti köprüyü kontrol etmek için durdu. Desteklerde kırıklar var dedi. Bu tehlikeli olabilir dedi Rusty. Onarılmazsa tamamen çökebilir. Ve hızla diğer lokomotifleri uyarmaya gittiler. Rusty geldiğinde lokomotifler kömürlerini almayı bekliyordu. Eski tahta köprüyü kullanmayın dedi Rusty. Çok tehlikeli.
Sen ne anlarsın?
Diye vişledi Duncan.
Sen basit bir dizelsin.
Ve kızgınlıkla puflayıp uzaklaştı. Kömürünü almak için bile beklemedi. Rusty şişman kontrolöre kötü haberi vermek üzere son hızla dağdan indi.
Teşekkürler.
Dedi şişman kontrolör.
Köprüyü incelemesi için mühendisleri göndereceğim. Bu arada kimse orayı kullanmayacak.
Rusty'nin makinisti bir uyarı koydu. Hat kapalı. Lokomotifler başka bir hat kullanmak zorundaydı. Bu arada Duncan'a eve dönmek için kömür lazım olmuştu. Ama kömür ambarına geldiğinde depo boştu.
Hay aksi. Kömür almadan eve dönemem. En yakın ambar nerede?
Eski tahta köprünün öbür yanında. Ama oradan geçemezsin. Rusty güvenli olmadığını söylüyor.
Ah, Rusty her şeyi abartıp sorunları çok büyütür.
Eminim tahta köprünün öbür yanına geçmekten zarar gelmez diye ekler makinisti. Kavşağa geldiklerinde Duncan'ın makinisti tabelayı kaldırır. Ve köprüye doğru yönelirler. Bu çok büyük bir hatadır. Birdenbire Duncan hıslayarak durur.
Buharım bitti.
Bütün kömürünü kullanmıştır.
O da neydi?
Der endişeli. Makinisti aşağı bakar. Eski tahta köprü çökmeye başlamıştır.
Rusty,
Der Skarloey.
Duncan köprüyü geçmeye gitti.
Gidip bir baksam iyi olacak der küçük dizel. Ama desteklerdeki kırıklar giderek daha da büyümektedir. Bir kalas kopar. Kereste parçaları altta akan nehre düşerler.
İmdat!
Diye düdük çalar Duncan.
Düşeceğim.
Ama Rusty yardıma gelmektedir. Az sonra küçük dizel eski tahta köprüye ulaşır. Duncan hiç bu kadar korkmamıştır. Rusty cesaretle köprüye doğru ilerler.
Dikkat et.
Der Duncan. Kısa sürede birbirlerine bağlanırlar. Dayan, der Rusty.
Aa, aa.
Diye bağırır Duncan. Küçük dizel onu köprüden tam zamanında kurtarır. Şişman kontrolör çok kızmıştır.
Bu çok sorumsuzca bir davranış.
Evet efendim, özür dilerim. Ve Rusty, sen de çok cesurdun.
Evet Rusty, sen çok yararlı bir lokomotifsin.
Teşekkür ederim efendim. Rusty güvenilir olduğunu hissetti.